Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı 6 ay süren çalışmalar sonunda Türkiye'nin sığınak yönetmeliğini tamamen yeniledi. Yeni düzenleme günümüz ihtiyaçlarına ve şehirleşme koşullarına göre hazırlandı. Artık toplam 10 ve üzeri bağımsız bölümü olan konutlarda 50 yataktan fazla kapasiteli yurt, otel ve konaklama tesislerinde, 25 yataktan fazla bakım evi ve sağlık yapılarında, 2000 metrekare üzeri sanayi ve imalat tesislerinde sığınak yapımı zorunlu hale geldi. Ayrıca stadyumlar, okullar, kamu binaları ve millet bahçeleri içinde yeni şartlar getirildi. Artık metro tünelleri ve büyük parklarda sığınak hizmeti verecek şekilde yeni sığınaklar yaşlılar, hamileler ve engelliler için erişilebilir. TSE standartlarına uygun olacak. Mevcut tüm sığınaklar ise bir yıl içinde denetlenecek ve uygun hale getirilmesi zorunlu hale gelecek. Bu düzenlemeyle ülke genelinde AFAD koordinasyonunda güvenli, erişilebilir ve denetimli bir sığınak ağı hedefleniyor.